Sahne boş buldum canım. Sadece o bana rahatsız etti. Hande'ni benzettin, evet. Kaç tane hareket yapmaya çalıştırdın. Ama orta böyle bir kafes koysa- koysaydın, içinde o hareketleri yapsaydın biraz boş buldum. Atraksiyon lazımdır.
Evet.
Çok şeydir, boş buldum.
Yeşim'di değil mi bu? Yeşim.
Ama benzetmişsin.
Teşekkür ederim.
Yeşim, senden böyle bir <laughs> değişim beklemezdim. Gece ve gündüz gibi bir değişik Yeşim görüyorum karşımda. Ee, öyle iddialı bir şey seçmişim. Ben neticesini beğendim. Özellikle de hareketlerine baktım. Çok inandırıcı. Bence Hande seni dublör olarak kullanabilir. O, o kadar iyi buldum. Saçın, makyajın genelde e, gayet iyi. Çok başarılı.
Çok teşekkür ederim Neslihan Hanım.
Yeşim, şu karanlık koridorda görsem, aa Hande'cim hoş geldin derdim sana direkt çıktığın zaman.
Efendim?
O senin derecenden hayatım.
<laughs> Eyvah, oradan gelecek yorumları düşündüm.
Karanlıkta diyorum, kulağı duymuyor bunun, bir şey düşünüyor, bana ille laf atacak. Karanlıkta diyorum, karanlıkta. Aa, gayet de Hakan ne derse desin o kıyafetinin yorumunu yapabilir. Tabii onu ben söylemiyorum, kendinin yaptığı kıyafet. Ben seni Hande derdim şu ama ara karanlık koridorda diyorum. O koridorları karıştırdı. Neyse, daha hareketli yapabilirdin çünkü çok Hande çok hareketli bir kız. Ama kötü müsün? Değilsin. Şimdi diğer üç arkadaşın gelince bakalım şu tahta kimi gösterecek? Hep beraber izleyeceğiz.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Hoş,
Konuş!
Eyvah.
hoş geldin.
Eyvah.
İlk baktığında kötü durmuyorsun ama şimdi Kleopatra, Hande, bunlar çok iddialı karakterler.
Tabii onlar da çok iddialılar.
E, hele ki bu kadar yeni e, ve bu kadar yer gök bu şarkıyı çalarken senin bu iddian beni benden aldı ama e, yani senden bekleyemeyeceğim kadar iyi bir performans totalinde.
Ha, yaşasın.
Bir anda. Valla kıyafet çok güzel olmuş. Gerçekten görüyoruz. Birebir olmuş. Performansta e, Serdar Ortaç çok iyiydi.
Ya Serdar daha iyi değil mi?
<laughs> Ya. Eyvah, o yarışmıyor ama.
Serdar.
Ben yarışıyorum.
Evet ama yani o daha iyiydi. <laughs> Ay sen de iyiydin ama e, o hani daha bir hakkını vermiş gibiydi dansıyla, figürleriyle, her şeyiyle. O e yani biraz daha bir hareketlenmen lazım.
Boş kaldı sahne değil mi? Biraz daha şey yapması gerekiyordu.
Ama tabii ki çok zor bir şey yani birinin dansını taklit etmek, onun gibi yapmak, o gibi yapabilmek çok zor bir şey tabii
Bir derin yutkundum şu anda.
Ve çok da dansı da yok, doğuş var burada.
ki. Evet.
Ciddi doğuş var. <laughs>
Onun için güzeldi, ne diyeyim, hadi bakalım şansın açık olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım ne karar siz vereceksiniz şimdi.
Yani hadi bakalım şansın açık olsun yani.
Ya size hadi bakalım, bakalım şans açısından.